Merhabalar yine biz. Devam işler abi. Köyümüzü çek.
Evet, şu anda
Yayla köyüne. Taş ocağının görüntüsünden
taş ocağının görüntüsünden sonra Yaylak köyünü çekmekteyim.
gurbetçi e, akrabalarımıza az da olsa iki bin on yılının Kurban Bayramı'ndan bir görüntüler sunmaktayız. <laughs> Neye devam edeyim abi, konuşsana. Müşter Bey. Şu an köyümüz işte böyle, hava e, güzel. Dün çok sıcaktı. Yaz mevsimi gibi. Tabii ki bugün biraz bulutlu. Konuş. <laughs> Müşter abi. Çek işte çek.
Evet, çekiyorum şu anda. Şu anda tam e, kuruz aşağı
Sarıyaşı'ya doğru çek. Aşağıdaki taşları çek.
kuruz aşağı çekiyorum.
Otları çek, keçileri çek, hepsini çek. Hasret kalan insanlarımız var tabii ki.
Evet, gurbet, gurbetçi insanlarımız, akrabalarımız bunu inşallah güzel bir şekilde izlerler.
Elimizden inşallah
Gökdeniz, Toprak, Emmoğlu inşallah bunu <laughs> internete koyar, gurbetçi dostlarımız seyreder.
üçler.
Şu anda Sarıyahşi
Sarıyaşlı görünüyor mu? Zoom yap bir abi.
bulutlar içinde.
Makine zoom almıyor. Neyse.
Hava kara bulutlu, yine yağmur yağıyor.
Senin sesin de güzel. Bir taraftan da şarkı patlatsana. Sen müzik ekleme gerek yok. Ha?
Şarkı mı?
Hı hı.
Niye ben Şaban Ballı ses miyim? Evet, şu anda Alayurt'a doğru çekiyorum. Biraz da önümde e, taşlık var. Yani taş ocağının tam tepesinde olduğum için dere boyu çekiyorum. Dere boyu gezelim ay nay nay oy demişler.
Taş ocağına, taş ocağına doğru da çek.
Evet. Şu anda
Eşeğin sesi geliyor mu ki eşek angırıyor?
<laughs>
<laughs> Desene eşek angırıyor diye. Bekçinin eşeği angırıyor. Niye gülüyorsun?
Beştepe gözüküyor. Elmalı yukarı. Şu anda Çeşmeli'deyiz. Yarı taş ocağı.
Kapaklıyı geçtin orada.
Evet.
Beni geç. Şu şeyi abi, kapaklıyı falan da geçtin.
Bizim amcaoğlunu da çekiyoruz. Kapaklı. Evet. Musa abi, Ercan abi. İnşallah bunu seyreder. Kapaklıyı gösteriyorum şu anda ama bayağı bir uzak.
Onların bağ bahçesi. Omar Aptal'ı göster.
Ömer Aptal'ı gösteriyoruz. Evet.
Sarıyahşi Gölet, Alayurt.
Alayurt'a doğru dönelim.
Taş ocağına doğru.
Harika bir görünüm var.
Taş ocağından yine sesler geliyor halen.
Evet, hala bir çalışma var. Bizim maksadımız bunu ölümleştirmek.
Niye öldüreceksin mi bu videoyu?
Evet, ölümsüz yapacağız, öldürmeyeceğiz.
Tarihi de söyle abi de hatıra kalır internette. Bugün ayın kaçı?
iki bin on
on altı bayramdı. Bugün on yedi mi?
Perşembe
on yedi sıfır
on yedi bayramın ikinci günü.
on yedi on bir iki bin on. iki bin onun bayramı.
on yedi on bir iki bin on doğru. Şu anda
Tavşan gidiyor, gördün mü?
pek çekeceğimiz bir şey kalmadı.
Çek, çek tavşanı çek.
Yaylağı son bir kez görüntüleyeyim.
Tabii ki kamera.
Ana vatanım, babamın yurdu. Çok harika.
Dur abi. Tüm akrabama ver de selam verek. Sen de çekeyim. Görsünler.
Evet.
Üstümüz başımız toz halinde. <laughs>
Niye yalan söylüyorsun? Grand tuvalet içindesin.
Ne baksana şeklim kaydı iyicene. Neyse tüm eşime dostuma saygılar buradan, sevgiler. Tüm bayramını kutluyorum. Ver işte abim, senin akrabanı da kutluyorum. Bir saniye. <laughs> Kaçma, gel. Gel gel. Şş.
Tamam.
Hiç uzaktaki akrabalarına, eşine, dostuna söyleyeceğin güzel kelimelerin var mı?
Hepsinin bayramlarını kutluyorum.
Bayramlarını. Bu kadar mı?
Bilmem.
Heyecanlısın abi.
Evet, heyecanlıyım.
Kendimi Düğün T V'de gibi hissettim ha.
Yani yıllar önceki gezdiğim yerlerin,
Tanıyamaz oldun.
evet. Buralarda çok tilki kurt kovaladığımız için. <laughs>
Son noktayı koyalım beraber.
Evet, koyalım.
Şöyle. Tekrar köyümüze doğru.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>